Gençler merhabalar, dersinize hoş geldiniz. Evet, TYT birinci denememizin matematik çözümleriyle başlıyoruz. Diğer branşların çözümünü de arkadaşlar peyderpey yükleyeceğiz. En kısa sürede bütün video çözümlerini arkadaşlar kanalımızda bulacaksınız. Güzel bir şekilde takip etmenizi istiyorum. Denememizi tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, ösym formatında 40 sayfa arkadaşlar tamamen yeni nesil sorulardan oluşmakta. Bu sınava 24 defa giren biri olarak söylüyorum arkadaşlar. Her şeyini ösym tarzında yaptım. Görüyorsunuz sorular arkadaşlar bu şekilde. Evet, sizin işlem yapmanız için gayet içini geniş tuttuk. Bu şekilde sorularımızı arkadaşlar çözmeye başlayacağız. Tabii ki bunun arkadaşlar AYT'leri de gelecek. Evet, zaman kaybetmeden birinci soruyla başlıyorum. Her x gerçel sayısı için şöyle bir kare içerisindeki x eksi 1 sayısının dışarıya çıkış formatı bize verilmiş. Bizim arkadaşlar burada <clears throat> bu değerleri eşitleyip x'i bulmamız isteniyor. Şimdi gençler şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat edin, x nasıl çıkmış? 3x olarak çıkmış. Hemen hatırıma şöyle geliyor. Acaba kare içindeki sayı arkadaşlar 3 katını alarak mı dışarı çıkıyor? Şöyle 3 katını alsaydı ne olurdu? Bir deneyelim bakalım. 3x eksi 3 olurdu. Oysa sonuç ne? 3x artı 2. Yani bunun 5 fazlası. Yani aslında kare içindeki sayının 3 katının 5 fazlası şeklinde dışarı çıkıyormuş. Şunu açtığımızda neyi göreceğiz? 3x eksi 3 artı 5. Bakın 3x artı 2. Evet. Bunu yakaladık arkadaşlar. Yani bu modellenen ifade arkadaşlar her içindeki sayının 3 katının arkadaşlar 5 fazlası şeklinde dışarı çıkıyormuş. O zaman x eksi 2'yi nasıl çıkaracaktır? X eksi 2'nin 3 katının 5 fazlası. X'i nasıl çıkaracaktır? 3 katının 5 fazlası. 3'ü nasıl çıkaracaktır? 3 katının 5 fazlası. Şunu dağıttığımız zaman 3x, 3x de burada 6x olacaktır. Bakın eksi 6. Burada da 10 yaptı. Eksi 6 ile toplarsak burası 4. Burası da arkadaşlar 14. 4'ü bu tarafa atarsak 6x'in 10. 6'yı buraya bölüm atarsak x'in 10 bölü 6, sadeleştirirsek 5 bölü 3 olduğunu görürüz. Cevap B'dir.
Evet, 1'den 30'a kadar olan tam sayıların kareleri yan yana yazılarak arkadaşlar delta sayısı elde ediliyor. Delta'nın bizden basamak sayısı sorulmuş. Önce olayı bir yakalamaya çalışalım arkadaşlar. Bakın 1'in karesi yazılmış, 2'nin karesi, 3'ün karesi, 4'ün karesi, en sonunda da 30'un karesi yazılmış. Bakın 1'in karesi 1'dir. 2'nin karesi 4'tür. 3'ün karesi de 9'dur. Bu 3 tane sayının karesi bir basamaklıdır. Ve sonuçta delta sayısının ilk 3 basamağı bu 1, 4 ve 9'dan oluşmakta. Yani 3 basamaklı olmaktadır. Bundan sonraki olaya dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar 4'ün karesini aldığınız zaman 2 tane basamak geliyor. Buna dikkat etmeniz lazım. 4'ün karesi 2 basamaklıdır, 16. 5'in karesi 25, 2 basamaklıdır. Geldim, geldim, geldim. 9'un karesi 81, bu da 2 basamaklıdır. Bu şekilde arkadaşlar dikkat edersek 4'ün karesinden 9'un karesine kadar arkadaşlar burada kaç tane sayı vardır? Terim sayısı bakın 9'dan 4 çıkartıyorsunuz. Fark 1, 1 ekliyorsunuz. Yani 6 tane ne var? Sayı var. 6 tane sayının karesi 2 basamaklıdır. Her birinden 2 basamak geleceğine göre 6 çarpı 2 12 basamak da buradan gelecektir. Bundan sonraki sayımız 10'un karesi, 11'in karesi, gel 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 30'un karesi. Arkadaşlar 10'un karesine dikkat edersek 100, 11'in karesi 121 diye gidiyor. 30'un karesi de 900'dür. Şimdi gençler şuraya dikkat ederseniz iki basamaklı bu sayıların karelerinden delta sayısına 3 basamak ekleniyor. 10'un karesine 100 diyoruz, 3 basamak artıyor. 11'in karesinden 3 basamak artıyor. Böyle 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 kaç tane sayı varsa 3 ile çarpmamız gerekiyor basamak sayısını yakalamak için. 10'dan 30'a kadar arkadaşlar son terim, ilk terimi çıkarttık, farka böldük. Ardışık sayılar arasındaki fark 1 ve 1 eklediğimiz zaman 21 basamak olduğunu göreceğiz. Evet, 21 çarpı 3'ten her bir sayının karesinden 3 basamak arttığına göre 21 tane sayının 63 basamaklı olacağını söylüyoruz. Evet, 3 burada, 12 burada, 15, 63 ile de toplarsak evet delta sayısının 78 basamaklı olduğunu söyleyebiliriz. Cevap D'dir. Evet, bence denemenin eleyici iki sorusundan biriydi. Aslında çok zor değil ama arkadaşlar biraz daha düşündürücü bir soru. Yukarıdaki tabloya 1'den 9'a kadar olan sayılar aşağıdaki kurallara göre yerleştirilecek. Arkadaşlar bakın bu tarz sorularda kimi yerleştirmiş? 1'den 9'a kadar. Ardışık sayılar yerleşmiş mi?
yerleşmiş. Şuna dikkat edelim. Evet. Her sayı bir kez kullanılacak arkadaşlar. Okey. Her satırdaki ve sütundaki sayıların toplamı eşit olacak. Evet. İşte arkadaşlar burası can alıcı yer. Her satırda ve her sütunda. Yani 1'den 9'a kadar olan sayıları arkadaşlar bu karelere yerleştirdiğimizi düşünürsek toplam kaç yapacaktır? 1'den 9'a kadar sayıların toplamı son terim bakın 9 bir fazlası bölü 2. Bu 45 yapacaktır. Her satırdaki sayıların toplamı eşit olacağına göre her satırdaki sayıların toplamının 15, her sütundaki sayıların toplamının da 15 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar derin 1 ile aynı satırda olan sayıları yazıyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar 1'i yazdığımız zaman düşündüğünüzde bakın buraya siz 4 yazarsanız 4 1 daha 5, buraya 10 diye bir rakam yazamazsınız. Yani 1 ile aynı satırda olan sayı 5 ile başlamalıdır. 1 5 daha 6, buraya 9'u koyarsak bu olay biter. Ya da 1 ile arkadaşlar işte 6 yazarız. 5'ten 1 büyük olan 1 6 daha 7 yapar. Arkadaşlar buraya da 8 yazdığınız zaman tekrar 15 olduğunu görürüz. Şimdi arkadaşlar 6 ile olaylara bakalım. 6 ile hangisi arkadaşlar? 9 ile hangisi? Bakın 9, 2 ve 4 dersek arkadaşlar dikkat edersek 11, 15 yapacaktır. 8, 4 daha 12, 3 de burada 15 yapacaktır. 5, 3 daha 8, 7 de burada 15 yapacaktır. Gençler şuna dikkat edelim. Dikkat edin. Derinin yazdığı satır 1, 6, 8 olabilir. Ya da arkadaşlar bu 1, 5, 9'u böyle buraya yatay yerleştirirsiniz. 6 ve 8'i şuraya yerleştirirseniz yani derin ile aynı satırda olan sayılar arkadaşlar 6 olabilir, 8 olabilir, 5 ya da 9 olabilir. Öykü ile aynı satırda olanlar, öykü 3'ü yazmıştı arkadaşlar. 3 ile aynı satırda olanlar bakın 5 ve 7 olabilir ya da 8 ve 3 olabilir. Dikkat edin. Bu sayılardan biri bakın 9 var mı? Var. 6 var mı hocam? Var. 8 var mı? Var. 7 var mı? Var. 2 bunların içerisinde değildir. Cevap Adana'dır. Oldukça kaliteli ve seçici bir soruydu. Evet. Dikkat etmemiz gereken güzel bir soru. Aşağıda verilen şekilde her satırda satır sayısı kadar daire vardır. Bakın birinci satırda bir daire, ikinci satırda iki daire, üçüncü satırda 3 daire. Bu dairelere karşılık gelen sayılar aşağıdaki şekilde yazılıyor. Buna göre 10. satırda soldan 3. dairede yazılan ilk sayısı soruluyor. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Acaba biten satırlar neye göre bitti? Bakın birinci satır 1 ile bitti, ikinci satır 3 ile bitti, üçüncü satır 6 ile bitti. 4. satır 10 ile bitti. Evet, şurada dikkat ederseniz arkadaşlar. Evet, bunları siz şöyle de yapabilirsiniz. Bakın 1 artmış, işte 2 artmış, 3 artmış diye de yazabilirsiniz. Ama ben size daha da kısa yoldan yapacağınız bir yöntem gösteriyorum. Dikkat ederseniz mesela ikinci satırı göz önüne alalım. Arkadaşlar ikinci satırsa 2, 1 fazlası bölü 2 derseniz bakın 3 ile bitmiş. Üçüncü satıra bakalım. 3, 1 fazlası bölü 2 bakın 6 ile bitmiş. Dördüncü satır 4, 1 fazlası bölü 2 bakın 10 ile bitmiş. Git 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 git. Dokuzuncu satıra gelelim. 9. satır neyle bitecektir hemen söyleyebilirsiniz. 9 çarpı 10 bölü 2'den kaçla bitti? 45 ile bitti. Evet arkadaşlar, o zaman bir sonraki satırda buraya 46, 47 ve 48 diyerek x sayısını yakalamış oluruz. Evet arkadaşlar, bakın benim soru tarzım, benim deneme tarzım budur. Yani bu sınava 24 defa giren biri olarak arkadaşlar ÖSYM'nin tarzını ben yakaladığımı düşünüyorum. Sizlerle de sorularımı paylaşıyorum. Çözümlerimi arkadaşlar aynı şekilde eleştirileriniz varsa hepsini yorum kısmında yazabilirsiniz. Videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın arkadaşlar hızlanma ivmesini daha da artıralım diyorum. Şimdi bir sonraki soruya geçiyorum. Evet, oldukça kaliteli bir soru. Aşağıdaki şekilde okların üstündeki iki kutunun içinde bulunan sayıların toplamı çift ise büyük sayı yazılıyor. Önemli arkadaşlar. Bakın çift ise büyük sayıyı, iki sayının toplamı tek ise küçük sayıyı bir alttaki kutuya yazıyormuşuz. Şimdi arkadaşlar gelin bakın burada 12 ve 8 belli. Buradan hareket edelim. 12 8 daha kaç yapar arkadaşlar? 20. Toplamları çift. Çiftse büyük sayıyı yaz. Yani 12'yi yaz diyor. Ben de 12'yi yazdım. Dikkat ederseniz arkadaşlar 12 ile 5. 12 ile 5'ten 5'i yazmış. Bence burada 5 vardı. Gerçekten toplamları tek olduğu için küçüğü yazdık. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar 8 ile L'ye baktığımız zaman bakın 5 yazılmış. O zaman L de 5'tir. Toplamları tektir. Küçük olan 5'i yazmıştır. Bu tarafı geçtik. Şimdi arkadaşlar bakın 5'i M 5'ten büyük olduğuna göre buraya 5'i yazamamış. Demek ki burada M varmış. M'yi yazmış. Peki ne durumda? Niye 5'i yazmadı da M'yi yazdı? Arkadaşlar M 5'ten büyük olduğuna göre büyüğü yazmış. Büyüğü yazdığına göre M ile 5'in toplamı arkadaşlar çiftti ki büyük olan sayı M idi. Bakın M 5'ten büyük büyüğü yazdık. Bu durumda M arkadaşlar toplamın çift, 5'in tek olduğunu biliyorsak M tek sayıdır ama 5'ten büyük bir tek sayıdır. Hangileri olabilir arkadaşlar bu? 7 olabilir, 9 olabilir, 11 olabilir. Bakacağız bakalım. Şimdi arkadaşlar şuraya geldiğimizde eğer Biz M'nin tek olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Tek ve çiftin toplamı tek yapar. Dolayısıyla arkadaşlar küçük yani teki yazmalı. Dolayısıyla M'yi yazmış. M de 12'den küçükmüş. Ha, demek ki M bu değerleri alıyor. Arkadaşlar M 12'den küçük olduğuna göre K da M'dir. Çünkü küçük olanı yazmışız. Bu durumda K dediğimiz değer zaten M'dir. L'yi biz zaten 5 bulduk. Bir de M'yi ekledik. Evet, bunun en büyük değerini istiyorsa M'ye 11 yapıştırıyorum. 22, 5 de ekledik. 27 cevap Bursa'dır. Evet, A, B, C sıfırdan farklı tam sayılardır. Arkadaşlar şu bilgilere göre A artı B artı C toplamı hangisi olabilir? Evet. Şimdi gençler şurada dikkat etmemiz gereken noktaya birlikte bir bakalım. A ile B'nin çarpımının arkadaşlar negatif olduğu verilmiş. Hemen siz A, B ve C diye bir küçük tablo yaparsanız A ile B'nin zıt işaretli olduğunu söylersiniz. Bakın bunların tam sayı olduğunu da unutmayalım. A eksi B artı diye öncelikle düşünelim. Diğer ihtimalde de A artı B eksi olacaktır. Öncelikle şu ihtimal üzerinden gidelim. Bakın çarpımları negatif, A eksi B artı. Şimdi arkadaşlar A negatif bir tam sayı olduğuna göre bakın dışarıya eksi A diye çıkacaktır. Eksi 3A, A ile toplarsak arkadaşlar eksi 2A yapacaktır. Bu tarafa atarsak B buradan 2A yapacaktır. A negatif bir tam sayı, A'ya eksi 1 verirsek mesela B'nin de eksi 2 olduğunu görürsünüz. A'ya eksi 2 verin, B'yi eksi 4 görürsünüz. Yani B artı olmuyor. Demek ki arkadaşlar bu durum söz konusu değil. Neymiş? A artıymış, B eksiymiş. Şimdi soruya bir daha bakalım. A artıysa burası aynen çıkar 3A, bir de burada A var 4A. 4A'yı bu tarafa eksi olarak atıyorum. B eşittir eksi 4A. Bunu yakaladık. Şimdi arkadaşlar B'yi eksi kabul etmiştik. Mutlak değerden çıkarken önüne eksi alır. Burada da bir eksi olduğu için burası artı olarak çıkar. Yani burası C artı B 2A olacaktır. B eksi 4A olduğuna göre bunu da bu tarafa atarsak C'nin 6A olduğunu, B'nin eksi 4A ve bunun da A olduğunu. Bunları toplarsak arkadaşlar 7A eksi 4A 3A olacaktır. A bunların hepsi tam sayı olduğuna göre arkadaşlar burası 3'ün katıdır. 3'ün katı olan tek seçenek Denizli'dir diyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Kapalıyken uzunluğu 20 eksi x olan bir valiz masa yüzeyinin üzerinde şekil 1'deki gibi durmaktadır. Arkadaşlar bu valizi şöyle açtığımızda şöyle bir uzunluk olmuş. Dikkat ederseniz şunu açtığımızda burası 20 eksi x ise yarısı da burasıdır. 20 eksi x. Burayı topladığımız zaman 40 eksi 2x. Neye eşit? X kare artı 3x eksi 26'ya. Gençler şunu şu tarafa attığımız zaman x kare artı 5x eksi 66 olduğunu görürüz. Bunu çarpanlarına ayırırsak artı 11'e eksi 6. Şuralara da x'e x dersek iyi bakalım.
Çapraz çarptık, topladık, ortayı verdi mi? Verdi. Doğru ayırmışız. Ya buradan burayı sıfıra eşitliyoruz. X buradan eksi 11'dir ya da arkadaşlar burayı sıfıra eşitlersek x eşittir 6'dır. Evet. Bu durumda arkadaşlar x hangisi olabilir? Şıklarda 6 vardır. Evet. Eksi 11 seçeneklerde yok arkadaşlar. Cevap Denizli'dir. Bir daha diyorum. Arkadaşlar denemelerimiz ösym formatında 4 renk ve 40 sayfa. Bu denemelerimizde arkadaşlar kısa bir süre sonra Trendyol'dan da arkadaşlar alabilirsiniz. Evet. A, B, C, D. Evet, küçükten büyüğe doğru dizilmiş. Hepsi pozitif bir tam sayıymış. Şimdi arkadaşlar çok tatlı bir OBEB OKEK sorusu. A, B, C, D. Şöyle ben de dizdim. Bakın küçük olduklarını birbirlerinden böyle bir sıralamaları da varmış. Hepsi de pozitif tam sayıymış. Dikkat edelim arkadaşlar. Bakın nasıl yapıyorum. A ve B'nin EBOB'u OBEB'i 4 ise arkadaşlar A ile B 4'ün katıdır. Yani B buradan 4'ün katı. B buradan 5'in katı. Ha, yakaladım. B o zaman 20'nin katı. A, burası da arkadaşlar 4'ün katıymış. 4'ün katı yazalım. Önemli arkadaşlar buradaki K değerlerinin şu anda. Ben sadece gösterim olarak söylüyorum. Evet, ben B'nin en az 4'ün ve 5'in katı olduğu için 20'nin katı olduğunu söyleyebilirim. Burası da arkadaşlar 4'ün katı olacak. B ve C'ye baktığımız zaman arkadaşlar EBOB'ları 5'miş. Şimdi o zaman aynı şekilde C hem burada var hem de burada var. 5'in katı ve 3'ün katı ise C de 15'in katıdır arkadaşlar. 15M diyelim. Evet. Daha sonra D de 3'ün katıdır. Buraya da 3P diyelim. Buraya da 4X diyelim arkadaşlar. Önemi yok. Şimdi burada şunu dikkat etmemiz gerekiyor. Bu 4'ün katı, bu 20'nin katı, bu 15'in katı, bu 3'ün katı ve şöyle de bir sıralama olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar buna en küçük 4 verelim. Çünkü en küçük istenmiş. Buna da 20'yi yazalım. Bu durumda arkadaşlar siz buna 15 verirseniz 20 15'ten küçük değil. O zaman bakın en büyük hata şurayı 30 yapmakta. Bu sorunun öğrencilerin %90'ının düşeceğini düşünüyorum. Bakın 15'in katı 30'u yapıştırırsan şöyle de yaparsan evet arkadaşlar nasıl bir şey göreceksiniz? Bakın 30, 50, 57 olmadı. Neden? Çünkü arkadaşlar siz burada C'yi 30, B'yi 20 kabul ederseniz bunların EBOB'ları 10 olur, 5 olmaz. Dolayısıyla şurasını arkadaşlar 30 kabul edip 3'ün katı olan 30'dan büyük sayıyı 48'i verirseniz, pardon 33'ü verirseniz bakın 30, 33, 50 yaptı. 37 de burada 87'ye gider işaretlersiniz. İşte arkadaşlar yanlışların en büyüğü doğruya en yakın olandır. İşte bu yüzden şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu 20, bunu 30 seçerseniz EBOB'ları 10 oluyor, 5 olmuyor. Dolayısıyla ben bunu kaç seçeceğim? 45 seçeceğim. Bu durumda bu da 45'ten büyük ve 3'ün katı olduğu için buna da 48 yazacağız. Şimdi arkadaşlar gelin birlikte bakalım. 48, 45 arkadaşlar 93, 20 de burada 113, 4 de burada 117 diyoruz. Cevap Edirne'dir.
Evet. A, B, C, D 4 basamaklı sayısı için arkadaşlar bakalım. A, B yani ilk ikisi, C, D ikinci ikisinin toplamı ortadakini veriyorsa buna ortalı sayı denir. Mesela 14 ile 28'i toplayın, 42 ortada mı? Evet hocam. O zaman bu bir ortalı sayıdır. Buna göre A, B, C, D ortalı sayı olmak üzere. Yani nasıl bir çözümleme yapacağız? Bakın A, B 10A var. Arkadaşlar bir tane B var. Yazıyorum. 10A artı B. 10C artı D eşittir 10B artı C. Buradan şu B'yi buraya atarsanız 9 tane B kalacak. 10 tane C de eksi olarak gidecek. Burada da 9C kalacak. 10A artı D dediğimiz sayı zaten arkadaşlar iki basamaklı AD sayısının çözümlenmiş biçimi gibi olacak. Burayı da 9 parantezine alırsak, evet, AD sayısı 9'un katı iki basamaklı bir sayıymış. Bunu yakaladık, çok önemli. Şimdi arkadaşlar siz A, AD ve B, B eksi C'ye değerler vererek yakalamaya çalışın arkadaşlar. Bakın B ile C'yi eşit kabul ederseniz bu durumda arkadaşlar burası 0 olacaktır. İki basamaklı bir 0 yoktu. Bu 4 basamaklı olduğuna göre A zaten 0 olamıyor. Bu durumda arkadaşlar siz B'nin C'ye eşit olmadığını biliyorsunuz. B eksi C arkadaşlar 0 kabul edersek böyle bir sayı yok. 1 kabul edersek arkadaşlar 9 kere 1 9. 2 basamaklı sayı 9 olamaz. Bu da gitti. B eksi C 2 olursa bakın AD 18 oluyor. 3 olursa arkadaşlar burası 27 oluyor. Bu şekilde gel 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 burası 9 olursa burası da 81 oluyor. Buna dikkat edelim. AD değerlerini ve B eksi C'leri yazdık. Bakın B eksi C 5 ise şuraya 5 yazarsak 9 kere 5 45. O zaman AD sayımız 45'tir ve buradan A 4'tür. Bu kesinlikle doğrudur. A 3 ise arkadaşlar yani 9'un katı olan sayıları yazdığımıza dikkat ederseniz şurada 36 yazdık. A 3'tür. A 3 ise arkadaşlar B eksi C'nin 4 olması gerekir. 9 kere 4 36 ki 9'un katlarından 3 ile başlayan sayı 36'dır. Bu da doğrudur. 9 tane farklı diyor. Hayır arkadaşlar. 1 için değer yoktu. 2'den 9'a kadar 8 tane AD sayısı vardır. Ve cevabımız Adana'dır. Evet, çok tatlı bir yeni nesil soru. X noktasından Y noktasına gitmek isteyen Kerem arkadaşlar telefonundaki navigasyon uygulamasını açmış ve birinci görünümü görmüştür. Şöyle.
Sonra telefonuna dokunarak başka bir seçenek olan ikinci bir yolu arkadaşlar navigasyonuna önermiş. Bu durumda ise arkadaşlar varış süresinin 40 dakika daha geç olduğunu söylüyor. Dikkat edin, daha geç. Yani burası 40 dakikaydı. Burası 40 dakika daha geç demek. 80 dakikalık bir yol demektir. Şimdi şurada arkadaşlar şuna dikkat ederseniz bakın varış süresi 40 dakika demek ne demektir? Bu 2 bölü 3 saattir. Şöyle gösterirsek yol eşittir neydi? Hız çarpı zaman. Bakın yolunuz 12. Hızınızı bilmiyorsunuz ama zamanınız 40 dakika. 40'ı 60'a bölüyorum. Saate çeviriyorum. 2 bölü 3 yapıyor. Şunla şu gider 6. Yani V hızımızın 18 olduğunu söylüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ben 18 hızla bu yolu 80 dakikada alıyorsam şu anda arkadaşlar ben şu yolun uzunluğunu bulabilirim. Çünkü hızı biliyorum, zamanı biliyorum. Yola yine x dedim. Hızıma 18 dedim. 80 dakika 80'i arkadaşlar 60'a böldük. 4 bölü 3 saat yapacaktır. Şuna şu gider. 6 kere 4 24 kilometreymiş bu yolumuz. Peki bize ne soruluyor? Aynı sürede gidebilmesi için ikinci görünümdeki hızı ne olmalıdır arkadaşlar? Yani burayı da 2 bölü 3 saatte gitmemiz isteniyor şu yolu. Yani yolumuz 24, gittiğimiz süre 2 bölü 3, hızımızı ne yapmamız gerektiği isteniyor. Böylece 12 kere 3'ten 36 diyoruz. Bir sonraki videomuzda 11. sorudan itibaren devam edeceğim arkadaşlar. Çözümlerime dikkat edin. Arkadaşlar videoları beğenmeyi unutmamanızı istiyorum özellikle. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.